Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size pug köpeklerini anlatacağım ve yavrularıyla alakalı bilgi vereceğim. Puglar büyüdükleri zaman 30-35 santime kadar yükselebilen, büyüyebilen ırklardır. Bu ırklar evde beslenebilen, en güzel bakılabilecek, tüy olmayan ırk grubundadır. Puglar genelde Asya'da, yani çok uzun yıllar önce ırkı meydana gelmiştir bunların ve ev içinde beslenebilecek en düzgün ırklardan bir tanesidir. Bunlar yetişkinleri 30-35 santim kadar yüksekliğe, cidega yüksekliğine ulaşır. Maksimumda 9 kiloya kadar kilosu olmak zorundadır. Maksimum 9 kiloda bile biz şey diyoruz, yani 9 kiloya ulaşanlarda bile obezite olmuş diyoruz. Çok fazla kilo almaya meyilli ve obez olmaya meyillidir. Evde genelde sakin bir şekilde yatarlar ama dışarıda hareketli olan bir ırktır. Kısa tüylüdürler ama tavuklu gıdalarla beslenildiği zaman alerjik reaksiyonlar ve tüylerde dökülmeler meydana gelir. Hani kısa tüylü çok tüy dökmez diye düşünmeyin. Kısa tüylü olduğu zaman eğer balıklı veya kuzu etli mamayla beslemezseniz, işte balık yağıdır, fish oil'dir gibi takviyelerde, biyotin, çinko gibi takviyeler kullanmazsanız eğer hızlı bir şekilde tüy dökümü görebilirsiniz. Çünkü tavuğa karşı biraz hassastır bünyeleri. Onun dışında ısırma olayı minimumdur, yoktur yani. Çok keyifli ve oyuncu bir ırktır. Yani çocuklarla arası inanılmaz iyidir. Bu yavrumuz da güzel bir aileye gidecek bugün. Ailede beslenecek. Anne babası orijinal, saf bir ırktır. Yavruluk tüyleri bu şekilde biraz kahveli, siyahlı gibi olabilirken zamanla bu bebeklik tüyleri dökülecektir ve kalıcı tüyler çıkacaktır. Kalıcı tüyler de arkadaşlar şey olarak devam edecektir. Yani sütlü kahve olarak, yani patilerindeki renk kalıcı olacaktır ama vücudun üstündeki bu tüyler bebeklik tüyleri olduğu için zamanla dökülüp yerine kalıcı tüyler çıkacaktır. Bu da zamanla değişir. Yavrular 45 günlük, 50 günlük olduktan sonra dişler sivri olduğu için anne sütünden kesilmiş olur 50 günlükken ve aşılar başlanır. Bu yavrumuzun aşıları yapılmıştı. Bugün diğer aşısını yapacağız. İnanılmaz keyifli bir ırktır arkadaşlar. Bakımı oldukça kolaydır. Kulak içlerini düzenli olarak alkolsüz ıslak mendillerle temizlerseniz, anüs kuyruk alt bölgesini ıslak mendille temizlerseniz hiç problem yaşamazsınız. Yıkama olayında da köpük şampuanlar var arkadaşlar. Artık sıkıyorsunuz. Islak nemli bezle sildiğiniz zaman hem ölü tüyleri de döker hem de mis gibi kokmasına sebep olur.
Onun dışında puglarla alakalı obezite olmaya çok meyillidir. Onun için kuru mamasını özel şey olarak verin. Yani arkadaşlar gramajını düzgün verin. Çok fazla verdiğiniz zaman çok hızlı bir şekilde kilo alır ve ileride çok büyük problemler yaşarız obezite olduğu zaman. Çok sıcak ve çok soğuğa karşı da hassas ırklardır. Yani çok soğuk ortamlarda kaldığı zaman da problem yaşarsınız. Çok sıcakta uzun tüylü olmadığı için sıcakta da güneş ışınlarına maruz kaldığı zaman da problem yaşarsınız arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Onun dışında puglar çocuklarla arası en iyi ırklardan bir tanesidir. Keyifli bir ırktır. Burnu basık olduğu için geceleri horlama olayını sıkça rastlayabilirsiniz. Evin içinde bir insan mı geldi, yabancı birisi mi yatıyor demeyin. İşte evdeki horlayan kişi bu yaramaz olacak büyüdüğünde. Bebeklik tüyler annede karnında büyümeye başlar tırnaklar arkadaşlar. Tırnaklarını keseceğiz. Bu aylardayken bir bakmışsınızdır. Tırnaklar çok uzun ve aşağı doğru sivridir. Burada da uç kısımlarını alacağız. Hepsini almıyoruz tırnakların. Burun basık olduğu için burunda akıntı, gözde akıntılar olur. Normaldir. Bunun için de gözlerini düzenli olarak temizlemeniz gerekmektedir. Solüsyonlarla silmek gerekmektedir. Onun dışında arkadaşlar sizin merak ettiğiniz bir konu varsa puglarla alakalı biz bilgi vermeye devam edebiliriz. Soru cevap yapabiliriz ilerleyen zamanda. Ama evde, iş yerinde çok rahat bakılabilecek bir ırktır. Onun dışında bahçede besleyemezsiniz. Çünkü bahçe ortamındaki bir ırk köpek değil. Yani bahçede bakılacak köpek ırkı değildir. Ben şuradan şeylere de bakayım. Güncel yazılara. Çok zeki bir ırktır. Evet. İnatçı yapılar nedeniyle eğitimi oldukça kolay değildir. Tuvalet eğitimini çok kolay alan bir ırktır arkadaşlar. Bunu çit yapıp içine petler koyarsanız inatçı olmasına rağmen zeki bir ırktır. Algılaması çok hızlıdır. Tuvalet eğitimini çok hızlı bir şekilde alırlar ve çok rahat bir şekilde düzene sokabilirsiniz. Çitin içine petleri koyarsanız bir hafta sonra petleri aldığınız zaman, çitten çıkarttığınız zaman petleri evin birkaç bölgesine koyduğunuz zaman gider o bölgeye tuvaletini yapmaya başlar. Eğer çit yoksa evde de 4-5 bölgeye pet koyun, halıları kaldırın. Bir pede idrar, bir pede dışkı yaparak tuvalet eğitimine çok hızlı alışan bir ırk grubudur arkadaşlar. Diğer köpek ırklarına göre biraz daha fazla su içer demiş. Bizim arkadaşlarımız notlar almışlar puglarla alakalı. Evet, su içimi, su tüketimi diğer işte terrier, kaniş, cocker'lara göre bir tık daha fazla bu ırklarda.
Burnu basık olduğu için solunum önemlidir. Çok toz, çok topraklı olan bölgelerde kalmamasını diyor istiyoruz. Neden? Çünkü burun basık olduğu için burun delikleri çok hızlı bir şekilde tıkanabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Genelde işte yeşil alanlarda, parklarda, işte evinizin önündeki bahçede gibi ve apartmanınızın önündeki bölümlerde rahat rahat gezdirebilirsiniz. Oyuncul bir ırktır arkadaşlar. Oyuncul bir ırkın dışında da uyumayı çok severler. Bu ırklar Fransız Bulldog, İngiliz Bulldoglar pardon, Pug'lar tamamen uykuya meyilli ırklardır. Yavrular gün içinde daha fazla uyumak isterler. Daha fazla uykuyla zaman geçirirler. Akşam olduğu zaman da sizinle oynamak amaçlı uykusunu aldığı için tamamen oyuna yönelik hareket ederler arkadaşlar. Onun dışında bakayım arkadaşlarımız neler not almış. Kısa tüylüdürler. Düz bacaklıdırlar. Evet. Çok fazla havlamazlar. Söyledik zaten bunu. Oyun oynamayı severler. Arkadaşlar obezite olmaya yakın ırklar olduğu için Pug'lar, İngiliz Bulldoglar, bunları düzenli olarak mamadan sonra dışarı çıkartmanız sizin için artı olur ve yavrumuz için de çok önemlidir bu. Neden? O obeziteye dönmemesi alakalı. Obeziteye döndüğü zaman organlarda ve kilodan dolayı eklemlerde büyük problemler yaşamaya başlarız. Onun için bizim sizden tavsiyemiz bu ırkları genelde yemeğini yedikten sonra dışarıya çıkartmanız, onlarla vakit geçirmeniz, oynamanız ki o enerjisini bir şekilde sizinle atsın, yediklerini hızlı bir şekilde eritmesi açısından önemlidir arkadaşlar. Bilmiyorum kamerada ne kadar gözüküyor ama bir avuç kendisi. Hatta Oğuzhan'cığım biraz yaklaştıralım kameraya ve bitirelim videomuzu. Kanalımızı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Yavrumuza bir isim koyacağız ama ne koyacağız bakalım. En kısa zamanda bir isim olacak. İyi günler dileriz. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Görüşmek dileğiyle.